Kainata rahmet olarak gönderilen önderimiz, rehberimiz, güzel ahlakın sahibi, bütün yaratılmışların en üstünü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu günde ne yapalım, neler yapalım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğum gününde şükür niyetiyle oruç tutarmış. Oruç tutabiliriz, yanı sıra güzel koku sürebiliriz, tövbe niyetine gusül abdesti alabiliriz, tanıdığımız, tanımadığımız kişilere selam verebiliriz. Bu şekilde kardeşlerim tütsü yakabiliriz. Çocuklara çikolata, şeker ikram edebiliriz. Etrafımızda yetim varsa niyet edelim. Ya Rabbi, bu yetim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi ben bu sadakamı ulaştırıyorum ama sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna ulaştır diye niyet edebiliriz. Bir de kardeşlerim benim çok sevdiğim bir şey var. Güllere hadisi şerifler yazıp kurdelelerle bağlayıp kardeşlerimize, dışarıda tanıdığımız tanımadığımız kardeşlerimize güller dağıtabilir. Bugünü böyle ihya edebiliriz. Kandilimiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim.